Sen kimsin ya?
Taşları taşları.
Vallahi hatırlayamadım.
Hatırladın mı geçen yıl?
Ha, şeytan taşlamıştık orayı diyorsun.
En sondaki üstünden sıyırdı geçti biliyor musun?
Hey, şunun haline bak. Hareketlere bak.
Kork benden Tahsin.
Kış, şeytan. Pis, pis, git, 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 git.
Selamünaleyküm. Yenge nasılsın, iyi misin?
Oo, hoş geldin Mükremin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi ben de iyiyim. Ne yapayım işte ya.
Buyur.
Oy Mükremin.
Uzun zaman oldu Tahsin abi görüşmeyeli ya.
Nasılsın? İyi misin?
Özledim seni Tahsin abi ya.
Hoş geldin, sefa geldin, başımız üstüne geldin ya.
Siz oturup durun, sohbet edin. Ben size bir acı kahve yapıp getireyim.
Menkıbe, içeriz tabii, içeriz bir kahveye. <laughs> Mükremin kardeşimle. <laughs>
Ee Tahsin abi anlat bakalım ya. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyiyiz işte, ne yapalım. Hoş geldin, sefa geldin.
Ellerinden körmez yenge. Köpüklü köpüklü de iyi olmuş yenge.
Teşekkür ederim.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Menkıbe
Ah, ah Tahsin abi ah. Selam Tahsin tipi tipgil.
Bu da kim?
Hatırladın mı beni?
Nereden?
Nereden mi? Hatırla bakalım nereden? <laughs>
Sen kimsin ya?
Unuttun mu?
Nereden geldin sen? Hani Mükremin nerede?
Baş başa kaldık. <laughs>
<laughs> Hey, şunun haline bak. Hareketlere bak.
Ben unutmadım ama biliyor musun?
Ne?
Ney mi? Taşları taşları. Hatırladın mı geçen yıl?
Vallahi hatırlayamadım.
Koca koca taşları atarken iyi miydi?
Taş mı? Ne taşı?
Ben unutmam bunları biliyor musun? Tahsin tipi tipgil.
Ha, taş hatırladım. Ha, şeytan taşlamıştık orayı diyorsun.
<laughs>
Ben atmadım, atmadım. Ha, attımsa küçük küçük taşlar attım ben.
Biri sağımdan geçerdi,
Ben atmadım, atmadım. Ha.
biri de solumdan.
Ne şeytan? <laughs> Ne şeytan?
En sondaki üstünden sıyırdı geçti biliyor musun?
Küçük attım, küçük, küçük.
Kork benden Tahsin.
Kış, kış, şeytan, kış, şeytan. Pis, pis, git, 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 git.
Sana neler yapacağım Tahsin. Kork benden Tahsin. Kork benden Tahsin. <laughs>
Özür dilerim. Çok mu büyüktü? Farkında değilim ulan. Yerden hangisini aldıysam onu fırlattım ya. Öpüm yetsin. Kabul mü? Öpüm yetsin.
Kork benden ödün patlasın. Kork benden ödün patlasın. Çak.
Ben gibi, ben gibi. Mükremin değil ulan bu Mükremin değil. Şeytan bu şeytan.
Tahsin Bey neden bağırıyorsun? Ne oldu yahu?
Ulan bu Mükremin değil. Şeytan bu şeytan.
Ne şeytanı Tahsin Bey? Delirdin mi sen?
Tahsin abi ne oldu ya? Rengin mengin gitmiş. Bir şeyden mi korktun acaba? <laughs> Doktora mı götüreyim seni ya? <laughs>
Ne şeytan ya? Misafir gelmiş şeytan diyor. Delirdi mi bu adam, kafayı mı üşüttü anlamıyorum ki ben. Ay kafayı çıldıracağım yedim ben yahu bunlarla.
Tahsin, beni kimseye anlatma, tamam mı? Seni var ya deli diye içeriye tıkarlar biliyor musun? Kork benden, ödün patlasın. Kork benden, ödün patlasın. Çak! <laughs>
Sen iğrenç bir varlıksın ya. Ay e, midem bulandı git. Şeytan kış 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 ho ho kış kış kış.
Kendine iyi bak. <laughs> Bye bye. <laughs>
Bir daha gelme. Allah aşkına bir daha gelme. Gelme. Beraber olamayız. Beraber gidemeyiz biz. Gelme. Gelme git. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Bye. See you tomorrow, okay? <laughs> Görüşeceğiz Tahsin.
Mükremin kardeş yine gelin yine buyurun. Çok mutlu oldum. Herkese çok selam söyleyin.
Eyvallah yenge, teşekkür ederim kahve için. Tahsin abinin kafası bu aralar karışık herhalde. Durmadan hep saçma sapan şeyler konuşuyor ya. Ben de korktum vallahi. Hastaneye götürmek lazım. <laughs> Görüşürüz Tahsin abi. <laughs>
Gelme. Gelme git. Bay bay. Bay bay. Bay bay.